Kafanın tamamını suya daldırmak. Kafasının tamamını bilerek suya sokan oruçlu kimsenin vücudunun geri kalan kısmı suyun dışında kalsa bile farz ihtiyat gereği o günün orucunu kaza etmesi gerekir. Fakat vücudunun tümü suya girmiş olur ama kafasının bir kısmı dışarıda kalırsa orucu bozulmaz. Oruçlu olduğunu unutarak gusül niyetiyle başını suya daldırıp gusül eden kimsenin orucu bozulmadığı gibi gusülü de sahihtir.